Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi en çok sorulan sorulardan birisi e, düşman sunucusuna gittiğimizde nasıl hayalet yaparız diyorsunuz. Arkadaşlar şu an ben düşman sunucusundayım. E, bunu yerimlerime ekledim. Buradan da size şeyi kendi sunucumuzu da göstereyim bakın. Şimdi şu an sunucu savaşı devam ediyor. Yerimlerine bir tane düşman sunucusunda ittifakı olmayan ve boş olan, yani oyunu bırakmış bir tane kale buldum. Bir tane de boss arkadaşlar. Yani istediğiniz ister kaleye, kaleye eğer e, hayalet yapacaksanız direkt kaleye yapmanız daha kolay olur. Ama ben bir tane canavar bulup bunun üzerinde yapmak istiyorum derseniz arkadaşlar, bunun için de staminanızın olmasına, yani daha fazla olmasına dikkat edin. Yoksa siz hayalet yapmadan güç biterse sizi diğer sunucudakiler gelip bulabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar düşman sunucusuna geldiğinizde bakın geldik. beş dakika boyunca arkadaşlar bu koruma kalkanınız kalkmaz. O sebeple sadece hızlı bir şekilde tüm askerlerinizi bakın saldır dediğinizde koruma kalkanı otomatik kalktı. Yani size saldırmaları an meselesi olur arkadaşlar. Evet, şu an tüm askerlerim bakın gördüğünüz gibi hayalet arkadaşlar. Saldırı yesem bile hiçbir sorun olmayacak. Sadece burada saldırmak istediğiniz, ben şimdi hızlı yaptığım için onu ayarlamadım. Ee, siz sadece saldıracağınız, saldırı yapacağınız yürüyüşünüzü buradan geri çekip orada, yani düşman bulduğunuz koordinata bu şekilde, yani geri çekip ister saldır dersiniz, ister beş dakika, isterseniz şimdi dersiniz arkadaşlar, saldırabilirsiniz. Dediğim gibi sadece Wi-Fi sorunu en büyük sorunumuz. Yani evet, Wi-Fi'den kastım arkadaşlar, bazen sunucu savaşında özellikle siz saldır deseniz bile Wi-Fi işareti çıktığında o anda saldırı yiyebiliyorsunuz. Yani anlatmak istediğim bu. Hayaleti bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Geri dönmek istediğinizde tek yapmanız gereken kendi sunucunuza dönüp buradan şunları, saldırıları geri çekip buraya ışınlanma isteğinde bulunmanız arkadaşlar.
Ve arkadaşlar kesinlikle ateşkes yapmayı unutmayın. Bu şekilde gidip gelip <laughs> saldırabilirsiniz. E, R S S'im çok olduğu için saldırmak ya da bir şey yapmak istemedim arkadaşlar. Bir sonraki, e, seviyede, yani bir sonraki videoda daha güzel bir şekilde ayarlama yapabilirim. İyi oyunlar.